Konuğumuz da hazır efendim. Yazılarını okumaktan çok keyif aldığımız bir isim.
Çok.
Televizyon ve sinema eleştirmeni Murat Tolga Şen konuğumuz.
Murat, Murat.
Murat gel, seninle konuşacak o kadar çok konu var ki.
Evet.
Merhaba.
Diğer böyle akıştaki bütün bütün
Reklam aralarında bile konuşacağız.
Öyle mi? Hadi bakalım.
maddeleri sana sakladık. Dün Bergen'e gittin.
Gittim akşam.
Evet, ilk yorumlarını alalım.
Ve yani şöyle salona girdik, iki arkadaştık ama salonda iki kişi yan yana yer yoktu.
Nasıl buldun Bergen'i?
Full.
Aa, çok iyi.
Dolu. Pazartesi akşamı. E, şu açıdan çok sevinçliyim. Sinemalara can suyu oluyor böyle filmler.
Çok.
Kesinlikle.
Ben hep yazıyordum işte bu pandemiden, sinema salonlarının pandemi etkisinden çıkabilmesi için bize güçlü yerli yapımlar lazım.
Bravo.
Evet.
İşte Şahan'ın film çekmesi, Cem Yılmaz'ın film çekmesi lazım diyordum ama başka bir taraftan geldi film.
Kesinlikle.
Yani böyle hani gişeyi patlatan film başka bir taraftan geldi. Filmi beğendim.
Hı.
Yani iyi oyunculuk var, iyi yönetmenlik var, iyi kurgu var. Bir de her şeyden önce çok iyi bir hikaye var.
Hı.
Yani Bergen'in hayat hikayesi biraz da böyle hani bizim gibi yaşı yetenler için gözümüzün önünde yaşanmış böyle bir trajedi.
Evet. Evet.
O trajedi çok da böyle ajite etmeden ama içindeki bütün duygu yoğunluğu e, seyirciye böyle geçirilerek aktarılmış. Filmi beğendim. Oldukça iyiydi.
Farah'ı nasıl buldun?
Farah'ı çok iyi buldum yani. İyi ki onu seçmişler. Normalde hiç Bergen'in, yani şöyle fiziksel olarak Bergen'le uzaktan yakından alakası yok aslında.
Evet.
Ve ben nasıl Bergen olur diye de düşünüyordum. Yani olmaz diye düşünüyordum. Ama işte hani mesela Bergen'in imajı çok güçlü. Yani bazı imajlar güçlüdür. Mesela Barış Manço imajı da güçlüdür.
Doğru.
Tabii.
Bana işte bir peruk takın, böyle şöyle bıyıkları bırakayım, elime bir iki yüzük takayım, Barış Manço'ya benzeyebilirim. Bergen imajı da çok güçlü olduğu için orada böyle işte kıyafetlerle, peruklarla falan Farah'ı e, Bergen'e benzetmişler. Tamam, bu işin benzetme kısmı.
Hı.
Hı hı.
Ama e, Farah da duygu olarak Bergen olmuş.
Duygusu.
Yani ve seyirci de onu, yani film başladıktan beş dakika sonra artık Farah Zeynep Abdullah'ı izlediğinizi unutuyorsunuz. Bergen'i izliyorsunuz.
Çok büyük bir başarı.
Yani o önemli çünkü ben bir de Bergen'i hani eski kayıtlarını, albüm kapaklarını falan annem de meraklı oldu, sevdiği için böyle biliyorum, dinliyorum.
Evet.
O hep böyle gözümün önündeydi falan, böyle o işte öldürüldüğü günkü o gazete küpürleri falan filan şey.
Küpürleri.
Yani böyle iyi film yani. Zaten yönetmenlerin Mehmet Binay'ın ve Caner Alper'in sinemasal yolculuğu benim için çok kıymetli. Daha önce işte Zenne'yi, Çekmeceleri çektiler.
Evet. Evet. Büyük.
Yani şimdi bu hani şarkıcı hayatı furyası diye bir şey var. İşte geçtiğimiz günlerde de başka bir film gösterime girdi ama
Dilberay.
Dilberay vardı, Müslüm vardı daha önce.
Dilberay.
Evet.
Evet ama mesela hani Müslüm'den sonra Bergen yani. Hani o aradakileri geçelim.
Hı.
Müslüm, Bergen olmuş yani böyle ve
Hatta açılış gişesi Müslüm'den daha fazla geldi.
evet evet ben e, dört milyona gider diye düşünüyorum yani gişeyi.
Oo.
Çok çok iyi.
Evet.
Çok iyi kazandırır.
Yani bir de şöyle tıpkı Babam ve Oğlum'da olan şey oldu bu filmin başına. Onda biraz daha geç olmuştu. Bunda hemen başında oldu.
Fısıltı, Fısıltı gazetesi çok iyi çalışıyor.
Evet.
Yani filmden çıkan üç kişiye daha filmi tavsiye ediyor.
Kesinlikle.
Onlar da gidiyor.
Evet.
Aynen öyle.
Aynen.
Evet.
Yapım ortağı aynı zamanda Farah'ta.
Öyle mi?
Yani
İyi.
Farah da maddi
kazançlı
<laughs>
manevi
çıktı.
Güzel kazandı o zaman.
kazanacaklar
E
Güzel kazandı.
arasında yer alıyor.
kazansınlar yani.
Peki Mahsun Kırmızıgül de hafta sonu filme gitti, izledi. Şöyle bir eleştiride bulundu ki biliyorsun on dört yıl sonra müziğe döndü. Öncesinde de sinema yapıyordu Mahsun. Mahsun diyor ki biyografi filmlerinde oyuncu kendi sesiyle şarkı söylediği zaman sinemadan çıkıyorum. Oyuncunun amatörce söylediği şarkıları duymak zorunda değilim diyor.
Hı.
Sen ne hissettin Farah'ın sesini dinlerken?
Yani yok, hiç öyle bir his gelmedi.
Sana da böyle bir çıkma hissi geldi mi? Ya da Bergen'in sesini aradın mı?
Sonra eve gittikten sonra YouTube'dan Bergen'in orijinal e, kayıtlarını buldum. Onları dinledim. Farah tekrar kısa bir e, kaydı vardı. Onu dinledim falan. Biraz da böyle bazı dijital müdahalelerle sesi yaklaştırmışlar. Ama hani salondan çıkacağım, beni burada kimse tutamaz gibi bir istek olmadığı için de Mahsun belki şeyin intikamını alıyordur. O sinemaya başladığı zaman herkes böyle şarkıcıdan, türkücüden e, sinemacı olur mu dedi ya.
Evet. Evet, evet, evet. Çok zor günler geçirdi.
O da şimdi belki hani, ama şu var mesela işte Bohemian Rhapsody'de Rami Malek söylemiyordu şarkıları.
Ha.
Başkası
Evet.
Aynen öyle.
söylüyordu.
Evet.
O Freddie Mercury, Mercury'e sesi çok benzeyen biri söylüyordu.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Sonra
Freddie Mercury'nin sesi de dört oktav. Rami Malek söyleyebilseydi zaten o da bir Freddie Mercury
Evet. Söyleyemez.
evet.
olurdu.
Aynen ama
Sonra Müslüm'de Timuçin Esen de çok çok güzel yorumladı.
tabii tabii onu
Yani Timuçin Esen'i bugün Müslüm gibi okudum. Ya gibi olmasa da başka bir duyguyu veriyor yine sana.
ben mesela şey Müslüm'de bazı sekanslarda yani acaba bu Müslüm
Ben de.
Evet, evet, evet,
Gürses mi falan diye de düşündüm.
Aynen.
evet, evet.
Burada da yani he, Farah'ın hemen peşine Bergen dinlemezseniz okey, kabul ediyorsunuz
Ha, <laughs>
<laughs>
yani.
doğru, doğru.
Doğru.
Ama bir de yani Bergen şey hani böyle e, caz gırtlağı falan deriz ya, böyle şey böyle hani eğitim almış yani böyle hani bir yerde böyle gezinirken keşfedilip de şarkıcı olmuş biri değil yani.
Evet. Tabii,
Evet.
Bunun eğitimini almış biri.
konservatuvar okumuş.
O yüzden hani böyle ciğerli ciğerli söyleyen biri yani.
Evet, evet.
O, ona yetişmek de
Kanata
Mahsun,
zor.
kanata.
Mahsun Kırmızıgül, hay Allah ben bu filmi niye çekmedim şeyi duygusu içine <laughs> girmiş olabilir mi?
Demiş olabilir. Bu arada Mahsun Kırmızıgül'ü de severim ben sinemacı olarak.
Evet.
Yani hani mesela bir, benim için bir metamorfozdur onun hmm. o şarkıcı kariyerinden sonraki sinemasal kariyeri.
Aynen öyle.
İlginçtir ve değerlidir.
Peki şu, ha.
Mahsun'un e, aslına bakarsan bu yorumuna filmin yönetmeni Mehmet Binay'dan bir karşılık geldi. Onu da getirdik zaten ekrana. Biz de türkücü olarak tanıdığımız Mahsun Bey'in Güneşi Gördüm filmini seyretmiş ve helal olsun demiştik. Sanatçılar sanatın farklı alanlarına merak duyar ve yeni şeyler denerler. Sanatçılar kendilerine bekledikleri empatiyi başkalarına da göstermelidir diyor.
E, güzel demiş yani.
Biraz biraz kırılmış haklı olarak.
Verilebilecek kırılmış ama mesela hani şey Biraz da böyle hani şey sitem etmiş yani.
Evet.
Sitem etmiş.
Biz seni sinemacı olduğunda ne güzel alkışladık.
Destekledik.
Hakikaten Güneşi gördüğümde ben de helal olsun dedim ki hani o filmin biraz da böyle övgüsünü görüntü yönetmeni Eyüp Boz'a şey yapmak lazım. Hı. Müthiş bir görüntü yönetmenliği vardı ama hani Mahsun da iyi sinema yapmak istediğini belli etmişti o filmde. Sonra Mucize falan da iyi geldi mesela.
Evet. Tabii.
E, yani o haksızlık etmesin Mahsun bence.
Yani şöyle bir şey, henüz vizyonda olan bir işi tamam performansları falan tartışırsınız ama onlar kanaat önderleri bir şekilde.
Evet.
Yani onun sinemadan çıktım demesi bilmiyorum kaç kişiyi etkileyecek ama burada Mehmet Binay'ın türkücü diyerek de biraz da onu hafif
Ha tabii canım. <laughs>
Evet, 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 evet.
anladınız mı? <laughs> Yani o çünkü e, Mahsun,
Aman o neyse.
Şarkıcı falan demiyor, türkücü diyor.
evet. Ya Mahsun Kırmızıgül olsun, Özcan Deniz olsun, e, sahne performanslarını günün bir yerinde bir yerde bırakıp sinemaya adım attıklarında şarkıcı, türkücü denilmesine çıldırıyorlardı.
Tabii. Yani.
Dedirttirmiyorlardı yani.
Yani işte hani böyle.
<laughs> O da iyi yerden yakalamış. <laughs> Evet.
Evet, güzel cevap ver.
Peki Özcan Deniz'den Mahsun Kırmızıgül'e bir cevap geldi. Yeşilçam dönemi kapandı dedi Mahsun Kırmızıgül'e Özcan Deniz. Artık oyuncuyu bir başkasının seslendirmesi bile ayıp. Farah zor bir işin altından başarıyla kalkmıştır. Tebrikler diyor.
Yani evet. Bir yere kadar doğru. Evet, Yeşilçam dönemi kapandı. Artık dublaj yapmıyoruz kimseye.
Evet.
Ama şarkı söyleme meselesi başka bir mesele. O zaman hani dediğim gibi tekrar aynı örnek Bohemian Rhapsody'de Rami Malek söylerdi yani.
Tabii.
Başkasına söyletmezlerdi.
Tabii.
Sesi yetmiyorsa olur. Ama şöyle bir şey var mesela. Farah Zeynep Abdullah'ın bu ilk filmde şarkı söyleyişi değil.
Tabii daha önce.
Unutursan Fısılda'da
Tabii.
Tabii.
söylüyordu ve mesela o filmdeki en sevdiğim şarkıyı o söylüyordu. Söyleyebiliyor bence ve oluyor. Burada Bergen'de de yani salonda da hiç kimse böyle hani herkesin hoşuna gitti.
Sana şöyle söyleyeyim, birçok şarkıcıdan başta <laughs> Gülşen olmak üzere gayet etkili ve güzel söylemiş.
Gayet iyi söylemiş.
<laughs>